Araq diben gundey saran, araq diben gundey saran, sala kız zelzele bu lele ane du set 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 mezel vedan de lolo lolo de lele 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 ane du set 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 mezel vedan de lolo lolo de lele lele. İbey mame lo ibey mame lo cile ibe daynın hela came came lele ige çame hatı kure ibey de lolo lolo de lele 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 ane ige çame hatı kure ibey de lolo.
Ben derdimi hangi dağa, yüreğimi hangi suya diyemiyorum. Sen benimsin bahar gözlüm, yarınlarda ikimizin yürüyoruz. Sen benimsin bahar gözlüm, yarınlarda ikimizin yürüyoruz. Turnalar sevdim oy. La la lay ray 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 ram. Turnalar sevdim oy. Sen benimsin bahar gözlüm, yarınlarda ikimizin yürüyoruz. Sen benimsin bahar gözlüm, yarınlarda ikimizin yürüyoruz. <laughs> Eyvallah, çok teşekkürler efendim. Sağ olun, var olun.